Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Günaydın. Herkes iyidir inşallah umarım. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün Üsküp'te ikinci günümüz. Bugün ne yapacağız? Bir taksici arkadaşla tanıştık. O bizi alacak ve bizi burada çok önemli bir Vodno Dağı'na çıkaracak. Ve orada bir kocaman, buranın çok önemli görülmesi gereken en büyük haçlarından bir tanesi var. Onu göreceğiz. Ardından da Üsküp'ün simgesi Matka Kanyonu'na gideceğiz arkadaşlar. Ben bugün için çok heyecanlıyım çünkü çok güzel doğal şeyler göreceğiz. Hazırsanız Üsküp ikinci bölüm başlıyor. Önce kahvaltı etmeye gidelim. Şimdi yerel bir yerde börekçi gördük. O börekten de tadacağız. Hemen size göstermek istiyorum yerini de. Çok kolay bir yerde. Direkt merkezde zaten. Adını gösterdiğimde siz de bulabilirsiniz. Zaten burada pekara denilen böyle çok fazla hamur işi yapıldığı için çok yer var ama burası günlük sıcak yapıyormuş. Ve bittiği anda dükkanı kapatıyormuş. Öyle bir yer yani. Onun adı ne? Peynirli mi?
Evet, peynir, kıyma, ıspanak.
Tamam.
Ova simit.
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 Only Skopje. Old Macedonia using only Skopje.
Only Skopje.
Yes, simit pogača.
Simit Bogaca.
Yes.
Yes, okay. <laughs>
Boş burek.
But burek, nothing, nothing.
Nothing. Boş börek poğaça.
Only oil.
Okay.
Samo zeytin.
<laughs> Thank you. Afiyet olsun.
<laughs> Şarlagan.
Turkish. Şalogak.
<laughs> Şarlagan. Şarlagan.
Şarlagan.
Yes, that's it. Turkish word we using before 50 years. South Macedonia, I'm born in South Macedonia.
Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye. Special börek.
Which one?
Which one special börek?
Hangisi? Hangisini yiyelim?
Hangisi iyi? Güzel. Hangisi?
Peynir, kıyma, peynir.
Kıyma mı peynir mi?
Bir tane peynir, bir de kıyma.
Tamam. Buradayım paket.
Evet, burada burada.
Burada.
Teşekkürler.
Küçük su taş.
Evet, küçük küçük.
Küçük. This one.
Tamam. İki.
Yes. Teşekkürler.
Su yoğurt ili peynir.
Şimdi şu sade bir börek, boş bir börek öyle düşünün. Şurada da bir tane sandviç var arkadaşlar. İsteyene buranın yerel kültürü o sandviç içerisine bu böreği koyuyorlar ve yiyorlar. Biraz önce bir amca da onu yaptı. Ben şaşırdım. Ürdün'de ekmek arası künefe görmüştüm ama ekmek arası börek ilk kez duyuyorum. <laughs> O yüzden lezzetli mi lezzetli değil mi bilmiyorum ama ben denemedim tabii ki. Böreği güzeldi, fena değildi. Ama zaten Balkanlarda en çok tercih edilen şey börek. O yüzden buraya geldiğinizde de deneyebilirsiniz. Birçok yerde görmedim. Burayı gördüm, onu da anlattım biraz önce size. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Bir arkadaşla anlaştım. Gelecek, bizi alacak. Onunla beraber çok güzel yerlere gideceğiz. Onu bekliyoruz. <laughs> Evet, arkadaş geldi. Taksicilik yapıyor zaten. Numarasını da yazacağım size. O götürecek, getirecek bizi. Günaydın Mehmet. <laughs> Hoppa. Evet, Mehmet bizi aldı arkadaşlar. Burada taksici kendisi, değil mi? Taksicilik yapıyorsun. <laughs>
Kapat, kapat.
Gel gel, bir şey olmaz. Evet, Mehmet utangaç arkadaşlar. Utangaç, yapacak bir şey yok.
Yo, hiç utangaç değilim de biraz şey geldi.
Değil mi?
<laughs> Aniden.
<laughs> Aniden geldi diyor. Şimdi bizi aldı Mehmet. Vodno Dağı'na gideceğiz değil mi Mehmet?
Evet.
Vodno Dağı'na gideceğiz. Haç işareti var biliyorsunuz. Buranın her yerinden görünüyor. Oraya ulaşıp oradan biraz görüntüler almaya çalışacağız size. Ardından da teleferikle böyle bir kısa bir seyahat yapacağız. Hemen göstereceğim zaten size. Biraz yola bakın, olur mu? Şimdi çok merak ettiğim birkaç konu var. Burada yaşayan Mehmet kardeşime de bunları sormak istiyorum. Merak ettim çünkü. En önce şu şeyi soracağım. Mehmet, bu kadar heykel var burada. Diyorlar ki insan nüfusunun, buranın nüfusunun %10'u heykel oluyor diyorlar.
Evet.
Bu heykeli evet gezdik tozduk. Seven halk da varmış, sevmeyen de varmış. Ama beni etkileyen şey şu oldu, olumsuz. Neden elektrik yok gece heykellerde?
Heykellerde mi elektrik yok?
Heykelleri ışık vurmamışlar yani. Hani ışık vursa eskiden vardı.
Eskiden vardı, tamam o. Bir işte bindi ya bu elektrik fiyatları falan.
Ha. Bak düşündüğümüz gibi.
Biz
Burada asgari ücret ne abi?
400 lira.
400 euro. Onunla geçinilir mi burada ya?
Bizim burada 400 euro ile soğan ekmek yersin.
Çok değil mi? Aynen öyle. Vallahi öyle. Kira, minimum ev kiraları ne kadar burada böyle? Merkezin biraz uzağı olabilir.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Buralı halk için kira falan yok. Bizim kendi evimiz var.
Yok. Çoğu insanın.
%80'inin 90'ının kendi evleri var. Kirada olanlar başka kasabalarda, mesela sizde var ya İstanbul'a çalışmaya gelenler.
Hı hı.
Onlar mecburi kira ödüyorlar.
Kira ödüyorlar onun gibi.
Aynı sistem burada da var. Bütün Makedonya Üsküp'te. <laughs>
Biraz bana pahalı geldi ha.
Pahalı değil, çok pahalı.
Biraz Üsküp pahalı yani, çok pahalı geldi. Yani suyu bile.
Euro'ya vurursan ben zaten herkese diyorum Eğlenmek istiyorsan lira falan düşünme. O kura bakma, eğlenemezsin.
Aynen. Bu arada gördüğünüz gibi Mehmet kardeşim de Türkçe biliyor. Yani burada Türkçe konuşabilen sayısı çok fazla. Bildiğim kadarıyla %40 oranında da Müslüman ağırlıkta bir ülke burası. Ben çok keyif aldım. Yani Türkiye'ye çok benzer bir yer. Dolayısıyla siz de keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer ilk yurt dışı deneyiminiz olacaksa tabii ki Makedonya, Üsküp tarafına da gelebilirsiniz. Ya da Balkan turu yapabilirsiniz. Buraya da uğrayabilirsiniz. Mehmet, çok teşekkür ederim verdiğin cevaplar için. Ben telefonunu alta bırakacağım. Gelen arkadaşlara destek olacak mısın?
Kesinlikle.
Söz mü?
Söz.
<laughs> Bak sözü de verdi size arkadaşlar. Hadi tepede görüşelim. Evet, şimdi Vodno Dağı'na geldik. Teleferikle yukarıya doğru çıkacağız. Çok güzel bir doğası ve o kadar güzel havası var ki yeşilliklerin içerisinde böyle. Arkada taksiden indik. Mehmet de yanımda. Mehmet de çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bisikletle gelen birçok insan da var, sporcu da var. Bir aktivite gibi yapıyorlar bunu. Şimdi hemen teleferiğe doğru gidiyoruz. Yes. 100 denar bir kişi. Burası deniz seviyesinden 1066 metre yükseklikte bir yer. Yani oldukça yüksek bir seyir terası var. Güvenli de görünüyor. Mehmet'in yükseklik korkusu var. O yüzden yukarıda ve yolculukta görüşürüz. Heyecanlı mısın?
Evet, yani benim yükseklik korkum var. Geçen Lübnan'da da yaptım.
<laughs> Evet.
Bakalım buradaki nasıl olacak.
İyi hadi gel. Heyecan yapma ama. Bak ne güzel gidiyorlar insanlar işte. Valla Mehmet'le yalnız binmek için çok sıra verdik. <laughs> O yüzden yani başkası yanımızda olsun istemiyoruz. Rahat rahat konuşup rahat rahat çekelim diye. O yüzden biz şuna bineceğiz. İnşallah arkamızdakiler bizle binmez. Evet, son anda biri yanımıza geldi tabii ki. Biz manzarayı sizle beraber hep birlikte izleyeceğiz şimdi. Yukarı doğru çıkacak. Ne kadar çıkacak onu bilmiyorum ama söyleyeceğim zaten size. Diğer teleferikler gibi değil, bu biraz hızlı gidiyor. Çok güzel görünüyor valla. Bir öne bakın hemen. Korktun mu? Doğru söyle.
Yok, çok korkmadım bu sefer.
Neden? Güvenli diye mi geldi?
Yani daha güvenli hissettim. Diğerinin kapısı mı açıktı? Bir şey vardı. Farklı bu, o yüzden.
Aynen. Aslında burası bir seyir terası. Yani burası Üsküp'ün en yüksek tepesi. Öyle düşünün. Yürüme yolları falan var. Biraz şöyle etrafa bakacağız. Şu haç var. Hacın anlamını biraz sonra anlatacağım size. Ama çok soğuk Mehmet, farkında mısın?
Evet, tepe olduğu için aslında normal yani.
Acayip soğuk yani, hani serin, epey serin.
Serin bayağı da.
Dağlarla çevrili her yer ya. Düşünsene bak, dağların arasında yaşam var. Yani o kadar güzel gözüküyor ki. O kadar güzel doğası var ki şu an buranın. Yani gerçekten nefes aldığını falan hissediyorsun. Yeşillik, bol oksijen. Mehmet bir yer buldu şimdi, bakalım gelin oraya gidelim.
Arkamda gördüğünüz yer Milenyum Haçı. 2002 yılında yapılmış ve boyu da 66 metre arkadaşlar. Vodno Dağı'nın en tepe noktasına yapılmış durumda. 2000 yıllık Hristiyanlığın bir anıtı olarak hizmet veriyor. İnşası Makedon Ortodoks Kilisesi, Makedon hükümeti ve dünyanın dört bir yanından gelen Makedon halkının bağışı ve finansı ile yapılmış. Ayrıca Amerika'nın da bu inşada oldukça fazla katkısının olduğu söyleniyor. Haç tabi başlarda çok yaygın olmamakla beraber Müslüman halk da var burada. Son yıllarda oldukça bir turizm patlamasıyla, turistlerin gelmesiyle daha da öne çıkmış. Nereye giderseniz gidin Üsküp'ün her yerinden bu nokta gözüküyor arkadaşlar. O yüzden değişik, turistlerin geliş yeri olduğu için ve gezi lokasyonları içerisinde de olduğu için size göstermek istedim. Bir de haç içerisinde bir asansör var. Ona da binip yukarıya çıkabiliyormuşsunuz. Şimdi fark ettim. Bence asansör o. İsteyen varsa bir tık <laughs> tepeye de çıkabilir arkadaşlar. Bu kadarı yetiyor bize. <laughs> Yalnız ışık kırılmaları falan, manzara efsane. Karadağ'da da çıkmıştık böyle bir tepeye. Onun da videosunu şuraya bırakırım, şu köşeye bir yere. İsteyen olursa izler arkadaşlar. Çok güzel bir turdu. Evet, geldik, şimdi indik. Şu arkada da görebilirsiniz. Ben gerçekten bu aktiviteyi Üsküp'te çok sevdim. Vaktiniz ve fırsatınız ve doğa imkanı da el veriyorsa yukarıya çıkmaya muhakkak gelmelisiniz arkadaşlar. Bizi tekrar Mehmet aldı. Biz Matka Kanyonu'na doğru gidiyoruz. Size iki tane güncelleme yapmak istiyorum. Matka Kanyonu'na nasıl gidilir? Bir, gerçekten özel bir araçla gidebilirsin. Üsküp'ten 20 kilometre uzaklıkta bir yer olduğu için taksi bulabilir ve taksiyle gidebilirsiniz. İkincisi, bir otobüsle de gidebilirsiniz. Belediyenin otobüsü var. Ancak belediyenin otobüsü belli bir lokasyona kadar götürüyor. Orada indikten sonra bir 15-20 dakika arası yürümen gerekiyor kanyona girebilmek için. Dolayısıyla dönüş için de belirli zamanları var. O zamanları yakalayabilirseniz otobüse tekrar binip dönebiliyorsunuz. Ama benim gördüğüm ve izlediğim, dinlediğim kadarıyla otobüs saatleriyle ciddi bir problem var. O yüzden biz de Mehmet kardeşimle tanıştığımız için biz kendisinden rica ettik, bizi götürüyor. Telefon numarasını tekrar söylüyorum. Açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Kendisinden de destek alabilirsiniz. Şimdi yarım saatlik bir yolumuz var Üsküp merkezden Matka'ya kadar. Biraz yollara bakmanızı istiyorum. Daha sonra görüşeceğiz.
Matka Kanyonu'na geldik. Kanyon girişi şu yukarıda, arabanızı park ediyorsunuz. Buradan başlıyor. Aslında Matka Nehri'nin akıntıları devam ediyor. Bakın şurada denize giren yerli insanlar var. Nehirde denize giren. Buranın sıcaklığı şu anda suyun bir 12 derecesi var gibi geliyor bana yani. Hani çok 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 soğuk değil ama normal sudan çok daha soğuk tabii ki. Hadi içeri doğru gidelim. Çok güzel bir doğası var. Doğa yürüyüşü. Hatta sporcuların gelip burada kamp yaptığını falan duydum. Burada bir otel de var. Burada konaklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu karşımdaki yolu dümdüz yürüyerek girişe doğru ilerleyeceğiz. Yani dağların arasında bakar mısınız? Gizli bir cennet gibi düşünün burayı. Gerçekten çok güzel görünüyor doğası. Şu an içeriye gitmek için o kadar heyecanlıyım ki. Buraya geldikçe fiyat yükseliyor kardeş. Merkezde 20'den başlıyor. Burada 50. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Buradan soldan değil mi? Tamam, sağ ol. Kanyonun girişine kadar bir 10 dakika yürüme mesafesi var. Buradan devam edebilirsiniz. Şu arkadan dar bir sokak gibi düşünün. Önden de göstermiş olayım size. Girişe doğru devam edeceğiz. Çok güzel değil mi Mehmet doğası?
Çok güzel.
Şimdiden etkileniyor insan. Burada bot turları yapılıyor. Yarım saat ve bir saatten başlıyor. Ama ileriye doğru gittiğimizde sanırım bir bölüm daha olacak. Yol devam ediyor. Birinci yerdeki bot turu burası. 200 dinardan başlıyor yarım saat. Bir saatte 400 dinar diyor. Biz ileri doğru gitmeyi planlıyoruz. Çünkü ileride bir tane daha varmış ve çok daha profesyonel çalıştıklarını söylüyorlar. Şimdi böyle bir yerden geçiyoruz. Sanırım ikinci yerde burası. Cave, kayak ve bot turları varmış. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar devam ediyormuş arkadaşlar burada. Gelin hadi içeriye doğru bakalım biraz. Böyle gezerken ufak bir yer, restoranlar falan da var. Oturup bir şeyler içip bir şeyler de yiyebilirsiniz. Mesela fiyatları da bakalım burada neler varmış. İşte balık 1640 Makedon dinarı, 2100 etler, kahvaltı gibi 1300 Makedon dinarı. Kahveler de 100 Makedon dinarından başlıyor. 200'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Bir de tatlı bakalım. Onlar da 330, 330, 360, 360 olarak değişiyor. Kenardan yürünüp kanyon devam edebiliyor. Biz bunları manuel bir yürümeyle ya da kendi yürümemizle yapmayalım. Bir bot turu yapalım istiyoruz. Bot turunda böyle etrafı yavaş yavaş gezelim, görelim hep beraber. Hem de gelecek olan arkadaşlara da ön bilgi olmuş olur, olur mu? One hour, two person. Bir saatlik tur aldık. Matka Kanyon'da gezerken burada da çok önemli 77 tane mağara var ama biz onlardan sanırım bir tanesine giriyor olacağız.
İki kişi 20 euro oldu. Fakat daha uygun fiyatlı olanlar da var. Biz şu özelle gideceğiz. Onun fiyatı 20 euroya denk geliyor. Ama ufaklarla giderseniz 500 denar, özel tripodla giderseniz 600 denar ediyor arkadaşlar. Siz karar verin. Biri daha büyük, biri daha ufak. Sanırım hizmet ve kalite farkı var. O yüzden biz büyük olanı tercih ettik. Hadi gidelim. Kanolarla da keşfedebilirsiniz etrafı. Çok zevkli gözüküyor yalnız. Ve şimdi kalktık arkadaşlar. Şöyle arkaya baksanız o kadar güzel ki. Mesela yürüme yolları da var yani arkadaşlar. Size söylemek istediğim buydu. Kanyonun hemen etrafında bu şekilde yürünebiliyor. Hatta selam veriyorlar bize, baksanıza. Şimdi Vrola diye bir mağaraya geldik. Matka Kanyon'un içerisinde bir de mağara var. Orayı keşfediyor olacağız. Şöyle göstereyim. Şu yukarıdan çıkıyor olacağız. İçeride görüşürüz. Yaşlanıyor muyuz ne arkadaşlar ya? Vallahi yoruluyoruz bazen. 2 dakika bir yürüme yolu var. Aşağıda bot duruyor. 2 dakika yürüyeceğiz ve mağaraya çıkacağız. İçeride çok güzel ve doğal dikik ve sarkıkların olduğunu duydum. Beraber görüntüleyeceğiz. Ve geldik. Yerler biraz nemli. O yüzden kayabilirsiniz. Uygun terlik ve ayakkabı getirmenizi öneriyorum. Lübnan'da gittiğimiz mağaraya çok benziyor. Dikik ve sarkıklarıyla ünlü. Buraları seviyorum, doğal oluşumları. Çünkü tarihi ve gerçekten geçmişi anımsatıyor bana. O yüzden gelin beraber bakalım. Burada içeride arada yarasalar da oluyormuş. Korkmayın yanınızdan bir şey geçerse yarasadır falan diyorlar. Ama ilave olarak buranın akustiği çok güzelmiş ve bazı dönemlerde çok önemli güzel konserleri de burada veriyorlarmış. Arkadaki su çok güzel. Yani turkuaz bir su var. Ne kadarını görebiliyorsunuz bilmiyorum ama enfes. Size söylemek istediğim buydu. Bir bu tekne geliyor. Konfor olanı biraz daha düşük. Bizim teknemizde şu oturma yerleri biraz daha iyi. Arada da 100 Makedon dinarı fark ediyor. Bilginiz olsun.
War schön da hinten. War alles okay?
Yeah, is everything okay? Is everything fine?
Ja. Wir haben
Mesela burada da yer altından su çıkıyormuş. Doğal kaynaklar varmış bu dağın altında. Yakından da görebilirsiniz zaten. Hatta oradan bir dalgıç inmiş aşağı ve hala sonunun nerede olduğunu bulamamışlar. Öyle bir bilgi de var. Şimdi dönüş yoluna doğru devam ediyoruz. Gerçekten çok çok keyifli bir turdu. Buraya geldiğinizde bu turu yapmadan dönmeyin. Çünkü eğer bu doğanın içerisinde kaybolur ve keşfederseniz bu etrafı, bu hissi zevk alabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden Matka Kanyonu bana göre bir aşktır. <laughs> Hadi gidelim.
Dönüş yolundayız. Gerçekten çok fazla turist kafileleri var. Akın akın geliyorlar yani. Bir grup geliyor, biri gidiyor, bir grup geliyor. Dolayısıyla buraya gelecekseniz arkadaşlar sabah erken saatte gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok kalabalık oluyor. Tabii sezondayız, yüksek sezondayız. Yaz ayında olduğumuz için de dolayısıyla erken saatte gelmenizi öneririm. Matka Kanyonu'nda bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Sürpriz. Biz ikinci günde burada olduğumuz için bir ev daha tutmak zorundaydık ve ikinci evimize doğru giriyoruz. Hemen evi gösteriyor olacağım size. Ohrid'e gitmeden önce bu evde bir gece daha kalmamız gerekiyor. Hemen ev sahibimiz bize evi açıyor. Bilgilerini de hemen veriyor olacağım size. Şöyle girdik. Hemen söyleyeyim, böyle bir mutfağı var. İşte kullanırsanız diye. Burada karşıda bir oda varmış. Neymiş bu acaba? Bakalım. Ha, tuvaleti ve banyosu var. Aa, güzel. Salonu var böyle. Salonda kalabiliyorsunuz. Yemek yiyeceğiniz yerler falan var. Bir de burada yatak odası var. Yatak odasını da göstereyim size. Şöyle bir yatak odası var. Bir daire bu zaten. Şimdi gelelim ne kadar verdik? Buraya bir günlük 30 euro verdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olarak şunu da söyleyeyim. Burası merkeze biraz uzak ama otogarın hemen yanı. Yarın biz Ohrid'e geçeceğimiz için otogarın hemen yanında bir yer tutmak istedik. Geç kalmayalım diye. Dolayısıyla burası merkeze yürüme mesafesi olarak 15 dakika alacaktır. Bilginiz olsun. Burası otogarın yanında bir yer. Şimdi içeride tatlılara da bakalım. Ben söyledim. Siz de geldiğinizde şunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Adını yazacağım alta zaten. Buranın yerel lezzeti. Böyle karışık pastalar da var. Bir de burada işte en önemlisi buranın memba traliçesi var ve pastalar ve tatlılar da var. Masada görüşürüz. Şimdi merkezde çok güzel tatlı yemek isterseniz yiyebileceğiniz bir yere getirdim sizi. Çok araştırdım ve gerçekten en güzel buranın yaptığını söylediler. Burası Ohrid Restoran diye bir yer. Kaymaçina denilen bir tatlısı çok meşhur buranın. Onu deneyeceğiz ve Treliçe'nin de membağı, yani burası da çıkış noktasıymış. Onu deneyeceğiz. Bir de böğürtlenli içecek söyledik. Fiyatlarını aşağı bırakıyor olacağım. Eğer buraya geldiğinizde denemek isterseniz bu tatları burada deneyebilirsiniz. Bu biraz daha yumurtalı tatlıya benziyor. Treliçeyi de hepiniz biliyorsunuz. O yüzden buraya geldiğinizde afiyetle yiyebilirsiniz. Bize afiyet olsun. Şimdi yediğimiz tatlılarla ilgili size bilgi vermek istiyoruz. Önce Mehmet versin. Kaymaçina'ydı galiba Mehmet.
Evet, beğenmedim.
Nasıl? Ben de beğenmedim arkadaşlar. Yumurta kokan, çok yumurtalı ve kötü. Şu buranın yerel lezzeti ama yemeyin. Triliçeyi de doğruyu söyle.
Trileçe de kuruydu yani. Ben daha ıslak bekledim. Yani
O ortalama mı diyoruz ona?
ortalama.
Aynen.
Yani burada en meşhur yeri burası ama biraz ortalama gibi görünüyor. Yani gerisi de size kalmış. Biraz daha tatlı için araştırma yapabilirsiniz. Yani doğru şeyleri söylemek istiyorum. Farklı tatlılar var, onları da deneyebilirsiniz. Şimdi eski pazarda tekrar turluyoruz arkadaşlar. Akşam oldu ve akşam yemeği yiyeceğiz. Burada çok fazla köfteci var ama ben gerçekten araştırdım. Çok iyi yapan, yerel halkın da sürekli gittiği bir yer var. Haşim Köfteci arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Çok güzel lezzetler deneyeceğiz. Size göstermek için gerçekten can atıyorum. Bir kez yedim, ikinci kez yiyeceğim. Muah, mükemmel diyorum size. Yeri de köfteci de şurada. Mehmet de oturdu <laughs> zaten. Bu arada bu da Üsküp'ün yerel birasıymış arkadaşlar. Hemen tadına bakacağız. Tadını bilmiyorum, şimdi deneyeceğim. Evet, Haşim Usta'nın yerinde de yemeklerimiz geldi. Güveçte kuru fasulye, sucuk da söyledik. Bir de köfte var arkadaşlar. Afiyet olsun. Lütfen buraya gelince bu güzel lezzetleri yemeden dönmeyin. Şimdi yemeğimizi yedik. Gece gençlerin aktığı yere geldik. Bir böyle bir bar var. Cuma cumartesi çok eğlenceli oluyormuş. Adını bilmiyorum ama hemen söyleyeyim. Lule diye bir yer. Bu önümdeki yere gerçekten çok sevdim. Hemen göstermek istiyorum size. Böyle bir yer var. Akşam böyle kafe gibi bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Çok cici burası gerçekten. Burası çok güzelmiş bak, rengarenk. Burada da daha devamında ufak bir yer daha var. Bu Bezistan'ın hemen sağ ve sol tarafı arkadaşlar. Buradan zaten çıktığınızda üst taraf kaleye doğru gidiyor. Öyle hesaplayın. Akşam böyle saat şu anda 8 ama mesela böyle sokaklar biraz sakinleşti. Bakkallar kapandı, dükkanlar kapandı. Eğlence böyle merkezleri açık biraz. Şöyle göstereyim size de. Sokaklar daha boş aslında. Bu bir alt sokağa. Biz bir üst sokağa bakmıştık biraz önce. Şimdi bir alt sokağa geziyoruz. Burada tatlıcılar da çok fazla var. Bir de böyle devam edelim. Bu da bir alt sokak. Aslında 3 tane sokak var gibi düşünün. 1, 2, 3. Bu sokak biraz daha kalabalık gözüküyor akşam saatlerinde. Şimdi arka sokaklarına bakıyoruz. Tabii insanlar yok ama aşağı direkt merkeze geldiğimizde kalabalık görünüyor. Bazı yerler çok kalabalık, bazı yerler değil. O yüzden hani gece vaktinde geldiğinizde ve geziyor olacaksınız. Daha başlangıç noktalarda keşif rotalarınızı oluşturabilirsiniz. Arkayı görebilirsiniz. Burası da tıklım tıklım. <laughs> Hemen bir şey söyleyeceğim. Eskiden Mado, şimdi Neco diye bir yer var. Mehmet canı çok tatlı istedi. Sütlaç aldık. Hemen tadına bakıyor olacağım, üstüme döktüm ya. Gerçekten tadı çok güzel. Sen nasıl, beğendin mi?
Evet, çok güzel.
He? Diğerlerinden daha güzel bence. Kesinlikle diğerlerinden daha güzel. Ben magnet alıyorum arkadaşlar. Modelleri hemen gösteriyorum size. Buradan en çok şunu beğendim arkadaşlar. Bunu alacağım. Tanesi 1 euroymuş. Şöyle hemen veriyorum. Merhaba. Şunu alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi akşamlar. Kalabalığa bakın. Gençler eğleniyor burada.
Yine İskenderbeg Meydanı'na geldik akşam. Çok fazla insan var. Hediyelik eşya alabilirsiniz. Mısır kızarttırabilirsiniz. Acayip güzel kokular var burada. Oh. Burada çocuklar böyle darbuka çalıp para topluyorlar. Bu meydanı çok sevdim. Kocaman ve çok güzel bir meydan gerçekten. Evet arkadaşlar, 2 günde Üsküp gezimizi de tamamladık. Birkaç bir şey söylemek istiyorum aklıma takılan. Dolaşırken her yerde çöp gördüm. Bu kadar turistin geldiği yerde çöpleri çok böyle ortada bırakmamak lazım. Bu benim gördüğüm şeyler. Hoşuma gitmediği için paylaşmak istedim. İkincisi, güzel sanat eserleriyle dolu her yerde önemli eserlerin yanında grafitiler yapılmış, boyalar atılmış eserlerin üzerine ya da anlamsız şeyler yazılmış. Bu da bence çok doğru gelmiyor bana. Yani ya bunlar yapılıyorsa evet bu da sanat uğruna olabilir grafiti falan ama hani bunları silmek gerekiyor. Çünkü dünyanın her yerinden turist geliyor ve değer veriyor buraya. Üsküp'ü 2 günde gezebilirsiniz. Şu an İskenderbeg Meydanı'ndayım. Acayip müzikler var etrafta. Çok güzel gözüküyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın buradan Ohrid'e geçiyoruz. 3. bölümde Ohrid'de görüşeceğiz arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu sayede bana en büyük desteği vereceksiniz hepiniz. Burada bir takipçimle karşılaştım. Yorumları aldım. O kadar güzel ve hoşuma gitti ki izlendiğimizi, paylaştığımızın size verimli olduğunu görmek beni o kadar mutlu ediyor ki hepinize binlerce kez çok çok teşekkür ederim. Bu videoda ben size teşekkür ediyorum. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.